Senin bana yazdığın mektubu getirmiş anne. Unutmamış anne, unutmamış. Batu.
Kumsal
Çok özel biri.
saf, temiz.
Beni güldürüyor.
Sanki dünyadaki hiçbir kötülükten haberi yokmuş gibi.
Bazen de kızdırıyor.
Korumasız, kırılgan.
Gıcık bazen. Çok gıcık.
Naif bir tane biliyor musun? Her şeye inanıyor, yok böyle bir şey.
Eren'e laf atıyor havalı diye ama onun da kalır yanı yok.
İnatçı bir de böyle keçi gibi.
Ya yaramaz bir çocuk gibi bazen.
Ama iyi kız. Güzel kız.
Ama onun yanında kendimi güvende hissediyorum.
Onun yanında kendimi güçlü hissediyorum.
İyi ki var. İyi ki yanımda.
Tabii hiçbir şey o kadar kolay değil.
Sera. Sera onu seviyor.
Tam diyorum rayına oturttuk. Yine bir şeyler ters gidiyor.
Sera'ya bunu yapamam anne. Yapamam.
Bir de başkalarının iyiliği için kendini feda ediyor.
Belki bir gün
Aylar sonra, yıllar sonra
bütün engeller kalkar.
bir bakmışız bir engel kalmamış aramızda.
İşte o zamana kadar unutmaya çalışacağım hislerimi.
Bekleyeceğim. Sabırla bekleyeceğim.
Ne kadar zor olsa da.
Öyle bir şey ki anne. Bir yer var. Görüyorum. Orada her şey güzel. Ellerimi uzatıyorum. Ama uzanamıyorum.
Susuyorum. Bıraksalar satırlarca yazacağım, günlerce konuşacağım. Ama susuyorum.
Bu adil mi anne?
Anne, bu aşk mı?
Kavuşamazsın, aşk olur. Sabret oğlum. Sabret.
Ya bir bakmışsın, aradan 5 sene geçmiş. Almanya'dayız. Döneri ben keserim. Sen servis yaparsın. Annemi de kasaya koyarız ki hayatta çalmaz. E Schalke'de B olmaz C olur ha?
Ne oldu?
Konuştuk bunları. Biliyorsun. Şimdi böyle konuşup beni daha fazla üzme.
Ya Kumsal, yanlışım varsa düzelt. Sen baban yüzünden senelerce istemediğin bir hayatı yaşıyorsun. Bunun yüzünden İstanbul'a geliyorsun. Şimdi aynısını Sera için mi yapacaksın? Ya Kumsal, bak sen İzmir'de cesur bir karar verdin. Şimdi yine aynısını yapman gerek.
Korkuyorum Batu. Sera'nın kendisine zarar vermesinden korkuyorum. Babasına söz verdim. Ya böyle bir şeyi şu an nasıl riske edebiliriz ki? Her şey açık. Sera seni seviyor.
Ya sen? Her şey güzel olacak. Söz sana bak, bir sabah bir uyanacağız. Derdimiz, tasamız yok. Öyle bir günde gelecek yani bu hayatta. Ben inanıyorum. Koy bakayım kafayı buraya. Koy koy. Ha. Kapa gözlerini. Güzel bir rüya gör. Bizi gör. Oh. Geçecek, hepsi geçecek.
Ya sen nasıl bir adamsın? Önce başımı belaya sokuyorsun. Sonra gelip beni beladan kurtarıyorsun.
Benim işim bu.
Öyle mi? Yani o ilk yaptığını hiç yapmasan, başımı belaya sokmasan daha güzel olmaz mı?
Benim de sana bir sorum var. Şimdi biz burada bugün tesadüfen karşılaştık ya. Ama hani bir karar almıştık. Görüşmeyeceğiz diye. Ona uyacak mıyız?
Uyalım mı?
Uyalım mı?
Uyalım mı?
Uyalım mı? Kumsal. İşte hadi kalk kalk.
Hadi.
<laughs> Ya ne daha değil ya. İşte evinde misin? Çadırdayız, çadırda.
Ben ona söyledim ama.
Neyi kime söyledin?
Çiçekleri sulamıyor, çiçekleri sulamıyor.
<laughs> Ya Kumsal ne çiçeği Allah aşkına ya. Hadi kalk.
Ya 5 dakika daha ya, ne olur 5 dakika sonra ya.
5 dakika daha da 5 dakika sonra bizi ve satın alabilirler çadırla beraber.
Ne oldu? Yakalandık mı?
Yok, hayır.
Yakalanacağız mı?
İnşallah hayır.
Ne yapacağız?
Sakin ol. Sakin misin? Bana bırak bana.
Ah.
Hazır mısın?
Değilim.
Hanımsın sen, tamam mı? Hanım.
Tamam.
Hadi hanım. Öf. Haklısın hanım ya. Bu ne biçim bir çadır bu? Havasız, iğrenç, yeşil.
Ay yok, kötü kötü, ben beğenmedim ya. İnsan bir klima takar içeri ya.
Hadi klima takamadım, pervane de mi yoktu? Terbiyesiz.
Hiç. Vallahi almayın hanımefendi. Almayın.
10 taksit verseler alınmaz, alınmaz. İğrenç bir şey. Pis yeşil, al. Gel hanım gel gidelim.
Ne? Hayır hayır. Hayır daha değil, daha değil. Daha değil, daha değil ya. Ya Cevdet. Cevdet yapma.
Hazır mısın?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Gönder.
İşte vazgeçtim, indirin. İndirin. İndirin.
Heyecanı geçti mi?
Hayır. Seni öldüreceğim. Bundan sonra hiçbir şey için heyecanlanacağımı sanmıyorum. Sağdan.
Ay, ay, sağdan. Kaybolacağız bak, deme deme bana.
Yok, çekmiyor. Seninki de çekmiyor değil mi?
Ya benimki nerede çeksin? İçinde yılan oyunu olan telefon. <laughs>
Hepsi senin yüzünden.
Tabii tabii, ben çünkü sabah geldim buraya. Bir tane sinyal kesici koydum. Efendime söyleyeyim, ayılarla da görüştüm. Birazdan gelip seni yiyecekler.
Olabilir bence. Senden her şey beklenir. Ya benim İzmir'de çok sıradan böyle naif bir hayatım vardı. Geldin karşıma çıktın, sahilde tepe taklak oldum.
Kumsal güçlü, başına konan talih kuşundan habersiz ormanda söyleniyordu. Dadas das dadas.
Batu Değirmenci ormanda ölü bulundu. Nasıl?
<laughs> Vallahi güzel haber. Bayağı konuşulur.
Of. Soldan mı gitseydik acaba ya?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey değişmezdi, biz yine kaybolurduk.
Neden?
Çünkü klişe. Yani seninle yaşamadığımız bir bu kalmıştı. Bunu da yaşamamız lazım. Başa geldi, çekeceğiz.
Ay.
Aha.
Ah.
Bir klişe daha. Gel gel otur.
Akram girdi. Ne yapayım, nereye oturayım?
Otur buraya, otur gel.
Yok, buraya çöktüm. Ah. Ah.
İkinci klişe daha.
Ay bırak şimdi klişeyi. Ayağım koptu burada. Allah'ım kabus bu. Gözlerimi açacağım ve uyanacağım.
Atayım mı bir tokat, uyanıver.
Ha bir o eksikti. Beni de döv.
Ah!
Dur dur merak etme, ver ayağını.
Ay!
Şişt, var mı ya? Allah Allah, harbiden ayılar gelecek ha.
Ayılar mı gelecek? Ayı var mıdır burada? Ay bu sesler.
Korkuyor musun sen?
Korkuyorum tabii.
Bizim İzmir'deki evi gördün ya. Benim odam böyle sık ağaçlı bir yere bakıyor. Ben de geceleri böyle sürekli sesler duyardım. Hatta bir tane selvi ağacı vardı. Böyle dolunay olduğu zaman gölgesi tam benim odama vururdu. Böyle gülyabani gibi karşımda. Sonra <laughs> annem bir tane oyun öğretti bana. Seslerden müzik yapma oyunu. Ben bunu yapınca o korkunç sesleri, o gölgeyi evcilleştirdim sanki. Bir yaptım, iki yaptım. Bir baktım uyurken sadece bir melodiye eşlik ediyor.
Nasıl peki?
Dinledim. Sadece dinledim. Gözlerimi kapadım. Kapa gözlerini. Kapa kapa. Şimdi dinle. Ama sadece cırcır böcekleri. Başka hiçbir şey duyma. Şimdi yaprakları ekle. Yaprakların hışırtıları. Hafif bir rüzgar. Nasıl? Geçti mi korkun? İyi. Hadi gel. Yolumuzu bulalım ha.
Bulalım.
Bak bakayım şuraya. Gel gel, kurtulduk gel.
<laughs> Sonunda.
<laughs> Bu neymiş ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.